Merhabalar arkadaşlar, Fire Gamer'a hoş geldiniz. Ben Yağız ve bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayım. Video diyorum. Five Night ama oyunla karşınızdayım. Adı Five Nights Freddy's 3. Arkadaşlar şarkı var bu arada. Eğer oyunun sesi çok fazla gelirse şarkıyı kapatacağım. Başlayalım, ne yapalım. Load Game'den bir girelim. Üçüncü geceye kadar oynadım. Orada takıldım. Bakalım <laughs> video çekerken şansımız olursa belki oyunu burayı kazanabiliriz. Yalnız bu kardeş nerede? Oyun kasıyor mu, bana mı öyle geliyor? Oyun acayip kasıyor şu anda. Neyse. Nerede ki bu? 6'da mı? 7'de mi? 8'de mi? 9'da mı? Ha, 9'daymış. Ben biraz oyunda bahsedeyim size. Arkadaşlar oyunda şu göz, yani Cam 9'da şu göz size saldıran yaratığı gösteriyor. Yaratık demiyorum ama Springtrap diyeyim. Play area'ya bastığınızda o da orada dolaşırken o geliyor ama geldi zaten. Diyelim o kamera, Allah seni error verdi. Oyun bana farklı bir his veriyor. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama. Aman oyun diyorum. Şarkı. Play area'ya bastığınızda da o sizi takip ediyor. Ne diyeyim başka? Toggle map'ten de böyle borulardan geçtiğini görebiliyorsunuz. Bak yine gitti. Ne çekingen biriymişin altı üstü. Bakın gördüğünüz gibi gitti şimdi. Bunu bulmak da zor olur. Ventilation error verdi. Çabuk ol. <laughs> Altı üstü error değiştiriyorsun abi. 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 Nerede bu manyak?
Tamam bakıyor. Allah seni ne yapsın. Şuraya gel işte. İki şeye birden error verdi. Robot ala tıkladığınızda da Rebot ala tıkladığınızda da burada olanların mesela iki tane diyorum. Hemen ikisine basmaktansa buna bastığınızda ikisinde veya üçünde 3 error veriyorsa hepsini düzeltiyor. Ben şuraya alayım. Böyle daha iyi. Devam edelim. Evet, gidelim. Oradan baktın. Ben seni gördüm. Hayvan herif. Bak göze bak göze. Çok tipsizsin ama onu söyleyeyim baştan. Şarkı çok güzel ya. Hemen hemen çağır buraya. Ben böyle yapa yapa yenerim ya. Ben şuraya alayım kamerayı. Tamamdır. Saat 3. Onun buraya geri gelmesi lazım. O kız buraya gelecek ulan. <laughs> Dermiş gibi. Allah senin. Hadi bakalım. Fark ettiniz bilmiyorum. Şarkı ona farklı bir his verdi ya. Çok güzel bir his veriyor oyuna. Allah seni ne yapsın. Oyuna neden ilerleyemiyoruz diye sorarsanız, oda oda dolaşamıyoruz diye sorarsanız sanırım bizim adamın ayağı kırık. O da ayrı bir şey. Video kaç dakika olmuş ona bakayım. Daha yeni başlattık gerçi. Yani daha 4 dakika olmuş. En azından 4 dakika dayanabildik, o da bir şey. Neyse. Bir daha gidelim. Son bir kere daha deneyelim. Başka da denemeyeceğim. Şarkı çok güzel bir his veriyor. Tamam. Tamam, bu sefer düzeldi değil mi? Sadece yavaş ilerliyor. Tamamdır. Gitti. Geleceksin buraya. Buraya geleceksin ulan. Bayağı kasıyor şu anda. Büyük ihtimalle kameradan dolayı. Neyse.
<laughs> Konuşasım gelmiyor. Oyunla ilgili şeyleri de söyledim. Ama arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Diyelim bizim şu Springtrap dediğimiz manyak 7'de ise 9'a çağıramıyorsunuz. İlla 8'de olacak, 9'a çağırabiliyorsunuz. Öyle bir şey var. Yani bir tane kamera boşluklu olacak. Boşluksuz olacak. Tam yanında veya tam karşısında çağırabiliyorsunuz. Freddy geliyor. Allah seni ne yapsın Freddy. Geleceksin karşıma çıkacaksın şimdi. Her şeye error veriyor. Bizim adam korktu. Korktum. Korktum diyor. Allah seni ne yapsın. Oha. Oyunu lag'a uğrattım şu an. Oyuna bug yaptım. Çok güzel bir şey yaptım. Okey. Yalnız hakikaten oyun bug'a uğradı. Klik yapamıyorum. Yapamıyorum. Ah, <laughs> abi yenileceğim. Kliğe tıkla. Tıklayamıyorum. Klik olmuyor klik. Klik. Klik istiyorum klik. <laughs> Abi. Klik yapamıyorum. Allah'ım yarabbim ya. Heh. Error vermiş. <laughs> Ne diyeyim başka? Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.